Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Time'dan herkese merhaba. Bugün League of Legends serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar bir bakayım sesimi nasıl kaydediyor. Böyle mi iyi? Diğer türlü. Affedersiniz. Düzelttim mikrofonu. Mikrofon aldım. Daha doğrusu kuzenimden ödünç aldım. Kendime yarın alacağım. Aynısından. Sesim daha mı iyi geliyor, daha mı kötü geliyor hiçbir fikrim yok. Bugün League of Legends serisine, yani dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında ben bir Kayle videosu çekmiştim. Bozgun almıştık. Kaybetmiştik. Ve bayağı kötü oynamıştım. O yüzden yeni bir video çekmek istedim. Onu yüklemedim zaten. Yeni bir video çekmek istedim. İşte şimdi oyun başındayım. Bir daha bakayım. Bilgisayar başındayım. Video çekiyorum. Bizim takım V Jungle, Kayle, yani ben Mid, Morgana, Sup, Lucian, ADC, Yasuo da Solo. Karşıda Darius Solo, Kha'Zix, Jungle, Lucian ADC, Katarina, Mid, Gragas, Support. Bir dakika. Evet, Gragas Support. Şuradan şunu alacağım. İlk olarak Q açacağım. Yani ilk Q açacağım fakat E'yi fullleyeceğim.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Öyle bir şey yapacağım. Şimdi menzile Q atar giderim.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Arkadaşlar geçen videoda arkadaşımla çekmiştim. Yani onun bir tanesini yükledim. Bir tane çok iyi bir tane video vardı. O silinmiş, nasıl silinmiş? Ben mi sildim hatırlamıyorum. Onu yükleyemedim, o yüzden bir tane yükledim. Bugün de işte Kayle çekeceğim. Büyük ihtimal bu akşam ya da yarın sabah yüklerim bunu.
Minyonlar harekete geçti.
Kayle'ın Q'su bir hedefe saldırarak 60 artı 14 artı 14 işte büyü hasarı ve hedefin hareket hızının değerini 3 saniyeliğine %35 azaltıp kutsal ateş yükü verir. W'su bir hareket hızı veriyor kendine, bir de bir miktar canını yeniliyor. E'si kendimize bir menzil kazandırıyoruz ve Bir etki yapıyor bizim yani. E ilave olarak hedefi yapını, yani hedefin yakındaki minyonları veya yani şampiyonları da ilave damage vuruyor, yani hasar vuruyor. Katarina'ya karşı zorlanır mıyım bilmiyorum. Geçen o yükleyemediğim Kayle videosunda da karşımda Katarina vardı. Şu an sesim inşallah iyi geliyordur. Bu yani kulaklığın mikrofonuyla ilk video çekişim. Hiç denemedim de ses nasıl geliyor diye.
Sıra sende.
Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle kılıcımızı yakıyoruz ve şu şekilde menzil kazanıyoruz. Zaten çok kaç mana yiyor? 45 mana. Bakın W'de bir miktar hareket hızı kazandırıyor kendimize. Ve işte canımızı yeniliyor. Sanırım Katarina'da hiç rün yok.
Çatışmanın göbeğine.
Ama yanlış yapmış. Sürat çizmesiyle başlamış. Rün yokken sürat çizmesiyle başlaması biraz yanlış olmuş.
Seni savaşa götür.
Onu çok rahat alabilirdim aslında tutuşturla. Fakat yani harcamak istemedim. Daha doğrusu harcayamadım.
Sıradaki gelsin.
Bir dakika, şu sesi kısayım.
İlk kan döküldü.
İnşallah ses bastırmamıştır.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Morgana 2'de 2 attı. İyi. İşte ise Morgana kasılsın. ADC kasılamazsa bile.
Çatışmanın göbeğine.
Büyük minyonu çaldım. Büyü çalmaya değdi. Al işte. Şimdi jungle'lar burada. Ormancılar. Boş boşuna deneyim kaybedeceğiz. Q'yu fullledim biraz. Bu kadar 3 level verdim Q'ya. Bundan sonra E'yi fullleyeceğim.
Vi git be.
Takımından biri katledildi.
Şu an sıçram olduğu için pek bir derece ölme korkusu falan yok. Daha doğrusu Katarina'ya karşı. Yani Kha'Zix'le ikisi gelirse şu an beni alırlar belki.
Takımından biri
Aslında Kha'Zix W'suyla başlatırsa ben de şu, hemen bir totem
Çatışmanın göbeğine.
atamadım. Ultim açıldı. Ne zaman benim ultim açılsa zaten benim onu kullanmak için manam olmuyor aslında. Şu an var ama. Aa, ulti bedelsiz. Doğru. E. Ben yanlış hatırlıyorum.
Sıra sende.
Bundan sonra büyük ihtimal Warwick videosu çekeceğim arkadaşlar.
Savaşa götür.
Flash atmayacağım.
Çatışmanın göbeğine.
Buraya kadar.
Az önce ormancıların gelmesi yüzünden ikimiz de biraz geç 6 level olduk. Saldırı hızı kasmayı düşünüyorum. Aslında ultisini bana kullansa ben de o ara ultimi açarım. Ultisini etkisiz hale getirebilirim.
Çatışmanın göbeğine.
İki can potu bir de mana potu alıyorum. W basıyorum. Çünkü hem hareket hızı verdiği için. İlk olarak Nashor'un dişi çıkacağım. Bir dakika. Mikrofonu düzelttim ben. İlk olarak Nashor'un dişi çıkacağım. Ardından geçen yaptığım gibi bir psikopatlık yapıp Rune'a çıkmayı düşünüyorum. Çok fena iyi oluyor. Ayrı kittirme yaparken, backdoor yaparken çok etkili oluyor Runa. Ben de nedense her oyun illa backdoor yaparım. Yani oyunu kazanıyor olsak bile. Yani Kayle oynuyorsam. Kolay bir şekilde kaçtım.
Korkmuyorum.
Zaten Kha'Zix'in daha ultisi gelmemiş. Yani iyi gank atamaz şu an.
Bir rakip katledildi.
Aslında Kha'Zix düşük levelde de, yani 3 levelken de gank atabilir. W'suyla. Şu an 6 level olmak için burada.
Seni savaşa
Bir rakibi katlettin.
Aldım. Tutuştur sayesinde. Ulti. Aa, ulti atmadım. Ya.
Bir rakip katledildi.
Allah kahretsin. Mikrofon düştü. Ulti açmayı unuttum ya. Ya nasıl unuturum?
Sıradaki yerler.
Blue'yu alacağım V'den. Hadi dal sen.
Takımından biri katledildi.
Şöyle can vereyim.
Bak.
Katayı kastırmazsam iyi. Totem vardı orada.
Savaşa
Şu çıkınca totem atayım.
Çatışmanın göbeğine.
Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Bottan bakayım Lucian 30 farm mı?
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Niye bu kadar az farmı var anlamadım. Morgan'ın kaç? 14. Morgan da çalmamış farmları. Farm yapamıyor herhalde. Aslında ben de Kayle'da pek farm yapamıyorum. Ha, E'si ile aslında of ping. E'si ile aslında çok kolay farm yapılabilir fakat ben yapamıyorum. Ben Orianna tarzı şampiyonlarla farm yapabiliyorum. Ama Orianna diğer hesabımda, o da düşük level, hiç ürün falan da yok.
Savaşa
Bu sefer açtım ultimi ama.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Alabildim. Büyük ihtimal şimdi Kha'Zix çıkacak bir anda. Şu can potlarını içelim. Kuleye direkt. Bari midden kule alalım. Ping yükseliyor. Kule alabilirsek midden TF'ler başlayınca midden bastırma şansımız olacak. Yani minyonlar hem rahatlayacak hem team rahatlayacak. Fakat alamadım. Oh, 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 ping, ping, ping.
Takımından biri katledildi.
Ping var. Ultime bir saniye kaldı. Evet. Ping var. Arkadaşlar modemim bozuk. Yani en yakın zamanda değiştireceğim de.
Rakip seriye bağladı.
Anteninden mi kaynaklı, neden kaynaklı tam bilmiyorum. Oo, ping, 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 ping. Anteninden kaynaklı. Ya anteni kırıldı, kablolar falan her şey kırıldı. Sadece dibinden çekiyor. Ben de modemden biraz uzağım şu an.
Haklı öfkeyi açalım. Hadi aldım.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi kill vermeyeyim. Hadi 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 hadi. Ya Kata'ya gittim de ya. Kata'ya gitmeseydi yine iyiydi. Kata'ya gitmesi kötü oldu. Hadi Morgana tut birine. Ya Vi hadi. Tamam, Vi aldı Lucian'ı.
Seriye bağladı.
Hadi bir de Kata. Almadı. Nashor'un dişi çıkıyorum. 64 ability power'ım var. Yetenek gücüm. Rune'a çıkacağım. Yine saçmalayacağım.
Bir rakip katledildi.
Ya da mahvolmuş kırmızı kılıcıma çıksam. Yok yok. Abartmayayım. Aynen. Abartmaya gerek yok. Bir de savaş çizmesi çıkıyorum. Şimdi oyunu çeviriyor gibi gibiyiz. Oyunun başında bayağı ezildik ama oyunun sonlarında güçlü olabilen Yasuo, Vi ve yani ben Kayle varız. Lucian herhalde o da olmuştur yani. Morgana zaten oyun sonlarında o W'su neydi? Zulüm toprağıydı sanırım. İyi yani level atladıkça yüksek bir damage vurabiliyor. Şarj çıktı. Ha, tamam, düzelttim. Gördüğünüz gibi tek E Kha'Zix'e ne kadar vurdu. Şu V'ye can vereyim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oo, Yasuo 3 kişiye ulti attı.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
TF'yi kazandık. Bir tek Lucian sağ kaldı. Ben de bir kill alabildim. Hemen kule, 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 kule. Hadi. Aha. Al. Aldı mı ya? Ya girdi kuleye, şimdi kendi ölecek.
Takımından biri
Ne dedim ben?
takımın bir kuleyi yerle bir etti.
ADC'miz öldü. Ama sorun yok. Şimdi geri. Direkt topuk.
Çatışmanın göbeğinde.
Şuraya bir totem koyacağım. Ya da barona koyayım. 17. dakika ama ben koyayım. Erken bir baron denerler.
Çatışmanın göbeğine.
Öldüm. Ölmedim, hala yaşıyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar yüklü bir damage vuruyor. Açınca yani. Ya.
Bir rakibi katlettin.
Hiç değilse kill aldım. Gitmeden önce. Aynen rune'a çıkacağım ya. Bir de yetenek gücü kuvvet kitabı çıkayım bir tane daha. Karşı Lucian alır. Yani karşı takımın Lucian'ı rahat alacak.
Takımından biri katledildi.
İtem farkı ne ki? Mahvolmuş kırmızı Amerika kılıcı. Bir dakika arkadaşlar, mikrofon düştü. Taktım.
Takımından biri katledildi. 2'de 2. Seriye bağladı.
2'de 2 attım. Bu zaten oyunu kazanırsam video koyacağım. Büyük ihtimal sadece zafer aldığım videoları koyarım. Çünkü yani yenildiğimiz videoları koysam yani saçma olur. E'yi bekledim kuleye saldırmak için.
Takımından biri katledildi.
Oo. Alabildim.
Durdurulamıyor. Bir rakip katledildi. Durdurulamıyor. Buraya kadar. Ezip geçiyor.
Çatışmanın göbeğine.
Buraya kadar.
Boşver, bir şey yazmayacağım.
Buraya kadar.
Ben hayli eziyeti çıkayım. Çünkü hem 400 can veriyor. Yani can miktarı yüksek. Hem de 100 yetenek gücü. Savaş çizmesine efsun olarak sığınak çıktım. W'de açınca zaten bayağı hızlı bir şekilde merkezden çıkabiliyoruz.
Takımından biri katledildi.
Mikrofon düştü.
Bir rakip katledildi.
Mikrofon arkadaşlar kulaklığın kablosunun üstünde bayağı aşağıda kalıyor.
Bir rakip katledildi.
O yüzden sesim pek çıkmıyor. Kulaklığın o kulağımıza taktığımız yani o hoparlör kısmını oraya sıkıştırıyorum mikrofonu. O yüzden durmadan düşüyor. Vi aldı, onu aldı.
Bir rakibi katlettin.
Ha, ben aldım. Gitme gitme. Yasuo base'e gitmesini istemiyorum. Çünkü giderse TF'lerde kaybetme ihtimalimiz var. Yok da kaybetme ihtimali değil. Yüksek ihtimal kaybederiz TF.
Çatışmanın göbeğinde.
Ulti attı.
Takımından biri katledildi.
Yasuo öldü ya. Kötü oldu.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin. 2'de 2. 2'de 2.
Bir tek Darryl canlı karşı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zaten W sayesinde çok iyi bir şekilde canımı yenileyebiliyorum derken uf, ulti açmayı unuttum ya.
Rakip ikiledi.
Hep unutuyorum şu ulti açmayı. Morgana aslında Janna al dedim, almadı ama Morgana lane'i iyi oynadı. Aslında Janna olsa daha iyi olurdu. Havaya uçururdu. İşte Yasuo da ultisini atardı. İyi bir combo olurdu. Ama yine çok iyi.
Takımından biri katledildi.
Hadi. Helal.
Bir rakip katledildi.
Bir rakip katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Katliam.
Öldü. Red buff alayım. Ya da Yasuo, ha, tam bana geldi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir
Zaten E sayesinde şuradaki minyonları çok kolay bir şekilde hemen biraz daha hızlı olayım ki minyon bizim minyonları almasın. LoL videolarını her gün koymaya çalışacağım. Fakat yani koyabilecek miyim? Deneyeceğim her gün koymayı. Şurada hemen Luci'ye doğru. Aa, inhibitörü almamışız. Ben aldık sanıyordum da. Ya arkadaşlar, Kayle itemlerin büyük ihtimal yanlış. Ben zaten ya doğru mu yanlış mı bilmiyorum, onu da bilmiyorum da. Runa'yı ben çıkıyorum, güzel oluyor Kayle'a. Gördüğünüz gibi E çok seri vuruyor. Hem de Runa biliyorsunuz sadece menzilli şampiyonlara pasifi kullanılabiliyor. Kayle aslında yakın menzil, fakat E'sini açınca gördüğünüz gibi menzili uzuyor.
Takımından biri katledildi.
Bu minyonları temizlemek istiyormuş. GGVP, GGVP teslim oldular arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Game Time kanalındaki bu League of Legends serisinde de kaldı. Yani bu videoyu da bitirdim. 30 level olmam az kaldı dediğim gibi. 30 level olduğum an dereceli, yani ranked game'e başlayacağım. Hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Görüşmek üzere.